Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde inorganik bileşiklerden suyu işleyeceğiz. Evet, suyun özelliklerine baktığımızda canlının yaklaşık olarak 4'te 3'ü sudur. Bu oran canlıdan canlıya ya da canlının bir organından başka bir organına göre değişkenlik gösterebilir değerli arkadaşlar. Yalnız bilinen şu ki canlının büyük bir kısmı sudan meydana gelir. Bu durum üzerinde yaşadığımız dünya ile de benzerlik gösterir. Yani dünyanın da büyük bir kısmı, yaklaşık 4'te 3'ü sularla kaplıdır. Dolayısıyla burada yer kürenin canlılarla bir benzerliği söz konusudur arkadaşlar. Şimdi suyun özelliklerine bakacak olursak su iyi bir çözücüdür. Bakınız, burada dikkat etmenizi istediğimiz nokta, iyi bir çözücü olması önüne kattığı her şeyi çözeceği anlamına gelmez. Ancak çözdüğü maddeleri gerçekten iyi bir şekilde çözecektir arkadaşlar. Dolayısıyla su bütün her şeyi ne yapamaz? Çözemez. Örneğin temelde yağı çözemez. Her şeyi çözecek olsaydı yağmurda yeryüzündeki bütün her şeyin eriyip kaybolması gerekirdi. Oysa ki böyle bir durum yoktur. Yani su her şeyi çözemez ama çözdüğü maddeleri de gayet iyi bir şekilde çözecektir. Peki suyun iyi bir çözücü olmasının bize getirileri nelerdir arkadaşlar? Şimdi bunun üzerinde duralım. Örneğin enzimler için uygun ortam hazırlar. Yani enzimler substratlarıyla birleşerek enzim substrat kompleksini oluştururlar. Ardından tepkime gerçekleşir ve ürünler oluşur. Değerli arkadaşlar, bakın enzimatik olan bu tepkimenin gerçekleşebilmesi için enzim ile substratın hareket halinde olması gerekir. Yani enzim ile substratın bir araya gelebilmesi için bulundukları ortamda birbirlerine kavuşması lazım. Bunu da ancak su sağlayabilir arkadaşlar. Bu sebeple suyun içerisinde hareket eden bu moleküller tevafuki olarak birbirlerine temas ettiklerinde eğer anahtar kilit uyumu sağlanırsa tepkime gerçekleşir. Değilse tepkime gerçekleşemez. Dolayısıyla enzimlerin ve substratların su içerisinde rahat bir şekilde hareket edip birbirlerine ulaşabilmeleri için ortamda en az %15 oranında suya ihtiyaç vardır arkadaşlar. Dolayısıyla %15'in altındaki su oranında enzimler substratlarıyla buluşamaz ve tepkimeler gerçekleşemez. İkinci özellik ise vücutta madde taşınmasında rol oynar. Vücudumuzda maddeler bir organdan diğerine kan yoluyla taşınır. Kanımızın da yine yaklaşık olarak 4'te 3'ü sudur. Bu sebeple bir molekülün Bir organdan diğerine kan yoluyla taşınabilmesi için en temel şart taşınacak olan maddenin su içerisinde çözünmesidir. Yani eğer su içerisinde çözünüyorsa kan yoluyla taşınabilir. Yok eğer suda çözünmüyorsa kanda taşınamaz arkadaşlar. Dolayısıyla vücuttaki madde taşınmasında su önemli bir faktördür. Çözücülüğün bir diğer katkısı zehirli atıkların seyreltilmesinde rol oynamasıdır. Sevgili arkadaşlar, özellikle amino asitlerin solunumda kullanılması sonucu açığa çıkan azotlu atıklar vücutta zehir etkisi yapar arkadaşlar. Dolayısıyla bu zehir etkisinin azaltılması için bu zehirin bir miktar su ile seyreltilerek dışarı atılması gerekiyor. Ve bu işleme de biz idrar diyoruz arkadaşlar. Yani idrar içerisinde aslında bol miktarda su var. Sebebi dışarıya atacağımız azotlu artıkların zehir etkisini azaltmak içindir. Dolayısıyla idrarda büyük miktarda su azotlu artıkları seyretmek suretiyle dışarı atmamızda yardımcı olacaktır. Suyun çözücülüğünün bir diğer getirisi de besinlerin tadının ve kokusunun alınmasını sağlamasıdır arkadaşlar. Yediğimiz bir besinin tadının algılanabilmesi için moleküllerin tükürük içerisindeki sıvıda, kokladığımız bir çiçeğin kokusunun alınabilmesi için de koku moleküllerinin burun içerisindeki mukusta çözünmesi gerekir. Aksi takdirde kuru bir dille tat, kuru bir burunla koku algılanamaz. Dolayısıyla besinlerin tadının ve kokusunun alınması da yine suyun çözücülüğü sayesinde gerçekleşecektir. Suyun çözücülük özelliğinin dışında diğer özelliklerine bakacak olursak, fotosentezde hidrojen kaynağı olarak kullanılır arkadaşlar. Yani organik maddenin yapısında bulunan karbon, hidrojen ve oksijenden hidrojenler su tarafından sağlanır. Dolayısıyla fotosentezde üretilen organik molekülün yapısındaki hidrojen büyük ölçüde sudan kaynaklanır. Hidroliz tepkimeleri için gereklidir. Değerli arkadaşlar bakın burada örneğin bakınız burada bir sükroz molekülünü görüyoruz arkadaşlar. Bu sükrozun kendisini oluşturan glikoz ve fruktoza parçalanması sırasında bakınız su molekülü önce kendi arasında iyonlarına ayrışıyor. Yani hidrojen ve hidroksit iyonlarına ayrışıyor. Daha sonra birisi hidrojen monomerlerden birisine, hidroksit iyonu da diğerine bağlanmak suretiyle hidroliz tepkimesini gerçekleştirmiş oluyor. Geçen dersimizde hatırlayacak olursak dehidrasyon tepkimesinde su açığa çıkıyordu. Aslına bakarsanız hidroliz dehidrasyonun tam tersi olduğu için dehidrasyonda açığa çıkan suyun yerini hidrolizde tekrar su dolduracaktır. Bu sebeple hidroliz tepkimeleri için su mutlak surette gereklidir. Öz ısısı yüksektir. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Geç ısınıp geç soğur. Peki bunun canlı için avantajı nedir? Dikkat!
Peki bunun canlı için avantajı nedir? Kıymetli arkadaşlar, eğer su geç ısınıp geç soğumasaydı sıcak bir ortama çıkıldığında vücudumuzdaki su bir anda ısınırdı. Bu da denatürasyona yol açardı. Ya da tam tersine soğuk bir ortama çıkıldığında su bir anda soğurdu. Bu da hipotermiden canlının hayatını tehlikeye sokardı. Haliyle vücut sıcaklığımızın belirli bir değer aralığında tutulabilmesi suyun geç ısınıp geç soğumasıyla sağlanacaktır. Şöyle ki çok sıcak veya çok soğuk bir ortama girildiğinde ortam sıcaklığına bağlı olarak vücudun gerekli ihtiyatı sağlayabilmesi için suyun zaman kazandırması gerekiyor. Bu da öz ısısının yüksek olmasıyla ilgili bir durumdur. Bir diğer özelliği ise terleme ile vücut ısısını ayarlamasıdır. Şöyle ki vücut ısısı çok yükseldiği zaman terleme yoluyla su vücut yüzeyine çıkar ve vücut ısısını alarak su bir miktar buharlaşır arkadaşlar. Dolayısıyla buharlaşan su vücuttan ısı enerjisini aldığı için vücut ısısı düşmüş olur. Böylece denatürasyonu engellemiş olacaktır. Bir diğer önemli özelliği ise suyun yüzeyden donmasıdır arkadaşlar. Su yüzeyden donan 3 maddeden birisidir. Peki bunun canlılar için önemi ne? Özellikle göl ekosistemlerinde bakın su eğer dipten donsaydı gölün tamamı buz olurdu ki içerideki balıkların ya da diğer canlıların ölümüyle sonuçlanırdı. Oysa ki su yüzeyden donuyor arkadaşlar ve buz kalıbı belirli bir kalınlığa ulaştığı zaman dışarıdaki ayaz ile içerideki suyun arasında bir izolasyon sağlıyor arkadaşlar. Buraya izolasyon sağlıyor diyelim. Dolayısıyla izolasyon sağlaması sonucu suyun sıcaklığı artı 4 santigrat derecede sabit kalacaktır. Bu da balıkların içeride yaşamını devam ettirip bir sonraki döneme geçebilmelerini sağlayacaktır arkadaşlar. Son olarak adhezyon ve kohezyon etkisiyle bitkilerde özellikle maddelerin taşınmasını sağlar arkadaşlar. Burada da bakınız tanımları fizik ve kimya derslerinde de görüyorsunuz. Burada ben kısaca değinecek olursam kohezyon aynı moleküllerin, şuraya alta not alalım. Kohezyon aynı moleküllerin birbirine uygulamış olduğu çekim kuvveti iken adhezyon ise sevgili arkadaşlar farklı moleküllerin birbirine uygulamış olduğu çekim kuvvetidir. Şekildeki örnekten algılayacak olursak bakınız bir su molekülünün diğer bir su molekülüne uygulamış olduğu şu kuvvete ne diyoruz? Kohezyon. Bakın kohezyon burası. Suyun suya uygulamış olduğu kuvvet. Aynı şekilde bu da bir kohezyondur. Ancak öte yandan İletim demetinin çeperindeki selülozun su molekülüne uygulamış olduğu kuvvete ise adhezyon diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla gerek kohezyon gerekse adhezyon kuvveti sayesinde su molekülleri bitkinin en uç noktalarına kadar taşınmış olacaktır arkadaşlar. Evet, su ile ilgili konuşacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.